Merhaba, Hüseyin Çağlar İnce üzerine bize ulaşan bilgilere, kaynaklara şöyle bir baktık ve gerçekten dikkat çekici bir sözüyle başlamak istedik. Doğa, insan olmasa da var olmaya devam eder, oysa doğa olmasa insan olmaz.
Evet, çok güçlü bir söz.
Bu söz sanırım onun bütün çalışmalarının, o doğa tutkusunun tam da merkezinde duruyor. Bugün amacımız da bu zaten, yani bu kaynaklardan yola çıkarak İnce'nin doğayla kurduğu bu derin bağı biraz daha anlamak, nasıl eyleme döktüğünü görmek.
Kesinlikle öyle. Kaynakları inceleyince net bir şekilde görünüyor ki doğa onun için sadece bir ilgi alanı, bir hobi değil, çok daha derin bir şey.
Bir yaşam felsefesi gibi mi?
Aynen öyle. Bir yaşam felsefesi, hatta sürdürülebilirliğin anahtarı gibi görüyor. Yani sadece sevmek yetmez diyor. Doğanın işleyişini, o mantığı kavramak ve bunu hayata uygulamak lazım. İşte bu bakış açısının izlerini sürelim diyorum.
Harika. İlk dikkatimi çeken şeylerden biri çalışmalarındaki çeşitlilik oldu. Mesela yazıları var, projeleri var. İklim değişikliğinin özellikle Akdeniz ve Ege turizmine etkileri üzerine bayağı kafa yormuş.
Evet. Hatta şey diyor, sonbahar aslında bu bölgeler için müthiş bir alternatif turizm potansiyeli taşıyor. Bunu anlatmış.
Sadece sorunu söylemiyor yani, çözüm de öneriyor. Otellerin mesela nasıl daha doğa dostu olabileceğine dair somut fikirleri var.
Hı hı.
Bir de o Cemre Bayramı projesi var değil mi, çocuklarla ilgili olan?
Evet, o çok ilginç geldi bana. Çocukları doğa gözlemine teşvik etmek için miydi tam olarak?
Aynen öyle. Biliyorsunuz cemreler hani baharın müjdecisidir. Havaya, suya, toprağa düştüğüne inanılır. İşte İnce bu geleneksel bilgiyi alıyor ve bunu bir etkinliğe dönüştürüyor. Çocuklar tam o dönemde dışarı çıksın, doğadaki o minik değişimleri fark etsin, gözlemlesin, o anın farkına varsınlar. Yani teorik bilgiden çok yaşayarak öğrenme.
Kesinlikle, doğrudan deneyim. Bu onun doğa eğitimine yaklaşımını da çok iyi gösteriyor aslında.
Medya çalışmaları da sanırım bu deneyimi daha fazla insana ulaştırma çabası. TRT belgeseldeki Henüz Çok Geç Değil programı var, Magma dergisiyle işbirliği.
Tabii, tabii.
Özcan Yüksek'in bahsettiği bir kavram vardı kaynaklarda, doğada buan. Bu da galiba bu medya çalışmalarıyla bağlantılı. İnsanları anlık doğa gözlemlerine çağırmak. Bu ne demek oluyor tam olarak hani pratikte?
Doğada bu an aslında çok basit ama bir o kadar da derin bir fikir bence. Günlük koşturmaca içinde, şehir hayatında unuttuğumuz bir şeyi işaret ediyor. Şöyle bir durup etrafımızdaki canlılığın farkına varmak.
Hı hı.
Yani bir kuş sesi duymak, rüzgarda hafifçe sallanan bir yaprağı görmek ya da ne bileyim kaldırım kenarında filizlenen küçücük bir ot.
O ana odaklanmak, durup bakmak yani.
Anladım.
Özcan Yüksek'in de dediği gibi bu biraz da modern hayatta doğadan kopmuşuz ya hani. İşte o Anadolu insanını tekrar kökleriyle yani doğayla buluşturma çabası gibi, farkındalık egzersizi gibi aslında.
Bu farkındalık çağrısı anladığım kadarıyla kitaplarında da devam ediyor. Özellikle Doğadabuan kitabı bayağı konuşulmuş.
Evet, epey ilgi görmüş o kitap.
Edis Hun mesela okurken evrensel sevgi duygusunu hissettiğini söylemiş. Güven İslamoğlu da Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğine dikkat çektiğini, önemli bir rehber olduğunu vurgulamış. Bunlar güçlü referanslar.
Kesinlikle.
Peki kitabın kendisinden, yani bu evrensel sevgiyi ya da rehberlik hissini uyandıran somut bir örnek, bir detay var mıydı kaynaklarda?
Şöyle, kaynaklar kitabın içeriğine böyle bölüm bölüm girmemiş ama genel tema çok net. Kitap, Türkiye'nin o inanılmaz biyolojik zenginliğini anlatıyor. Endemik bitkiler, kuş türleri, kelebekler, yaban hayatı, hepsini sanki İnce'yle birlikte geziyormuşsun gibi hissediyorsun.
Hı hı.
Onun anlatımıyla mesela küçücük bir böceğin yaşam döngüsünün bile aslında o koca ekosistem için ne kadar önemli olduğunu görüyorsun. İşte belki Edison'un bahsettiği o evrensel sevgi dediği şey bu. Yani her canlının bir değeri var, hepsi birbirine bağlı, bunu anlama hali.
Anladım. Güven İslamoğlu'nun dediği gibi bu zenginliği tanıyınca koruma isteği de doğal olarak geliyor zaten.
Aynen öyle. Tanımadan koruyamazsın çünkü.
Doğayla bağ kurma çabası sadece bugüne odaklanmıyor galiba. Geçmişin bilgeliğine de bir uzanma var. Yörüklerden Kaybolma Masalları projesi bu açıdan çok enteresan geldi bana. Bu sadece bir masal derlemesi değil, değil mi?
Yok yok, kesinlikle değil. Çok daha fazlası. Bu çalışma, Yörük kültürünün doğayla ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor. Onların o sözlü geleneğinde saklı kalmış derin bir ekolojik bilgi var aslında.
Nasıl yani?
Kaynaklarda Özcan Yüksek çok güzel belirtmiş. Bu masallar, tekerlemeler sadece çocukları eğlendirmek için değil. Aynı zamanda yerin ve göğün döngüsünü anlatıyor. Yani mevsimleri, doğanın ritmini, hayvanların davranışlarını. Bütün bu bilgiyi nesilden nesile aktaran birer bilgelik taşıyıcısı aslında bunlar.
Vay canına.
Viktor Ananias da şey diyor, bunlar yaşamın içinden damıtılmış öyküler. Yani İnce'nin bu projeyle yaptığı şey sadece kültürel mirası kurtarmak değil, aynı zamanda doğayla uyumlu yaşamanın o kadim bilgisini de bugüne taşımak.
Müthiş bir şey. Peki, tüm bu farklı çalışmalar bir araya geldiğinde yazılar, medya işleri, kitaplar, bu kültürel derlemeler, Hüseyin Çağlar İnce'nin ana motivasyonu ne sizce? Yani hedefi ne tam olarak?
Hedef çok net aslında. Türkiye'de doğa koruma bilincini yaygınlaştırmak. Özellikle de çocuklar ve gençler arasında bunu kökleştirmek istiyor.
Ama bu hani sadece doğayı sevelim, çiçekleri koparmayalım demekten biraz daha farklı.
Nasıl farklı?
Onun asıl vurgusu doğanın mantığını anlamak üzerine kurulu. Çünkü ona göre doğanın o milyonlarca yıldır tıkır tıkır işleyen döngüleri var ya, denge mekanizmaları, işte onlar sürdürülebilir yaşamın ta kendisi. Eğer biz bu mantığı çözebilirsek diyor, tarımdan şehir planlamasına, ekonomiden gündelik alışkanlıklarımıza kadar her alanda çok daha doğru kararlar alabiliriz.
Yani doğayı bir öğretmen gibi görmek, bir rehber gibi, biyolojik çeşitliliği korumak da aslında sadece türleri kurtarmak değil, o rehberin sayfalarını kaybetmemek anlamına geliyor.
Aynen öyle. Tam olarak bu. İşte onun o doğada buan çağrısı da, yörük masallarını gün yüzüne çıkarması da, eğitim çalışmaları da hep bu ana fikre hizmet ediyor aslında. Doğayı tanı, anla ve onun bilgeliğinden yararlan. Bu bireysel farkındalıktan başlıyor ama toplumsal bir dönüşüme kadar uzanabilecek bir yol.
Hüseyin Çağlar İnce üzerine bize aktardığınız bu bilgiler gerçekten de doğa sevgisini bilgiyle, farkındalıkla ve en önemlisi eylemle birleştiren bir profil çiziyor. Anlık gözlemlerden tutun da kadim kültürel mirasa kadar uzanan geniş bir yelpazede doğanın sesini duyurmaya çalışan değerli bir çaba var ortada.
Ve belki de bu sohbetin sonunda size şu soruyu sormak en anlamlısı olacak. Siz en son ne zaman şöyle bir durup etrafınızdaki doğanın küçücük bir anına tanıklık ettiniz? Belki pencerenizden gördüğünüz bir ağacın dalına konan bir serçe, belki çatlak bir asfalttan inatla boy veren bir çiçek. Hüseyin Çağlar İnce'nin bize hatırlattığı gibi o kısacık anda sizin için saklı olan neydi acaba?